Konuğumuz var. Enfeksiyon hastalıkları ve halk sağlığı uzmanı Profesör Önder Ergönül'le birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz yayına. Teşekkür ederiz şimdiden katkı için. Az önce verdiğimiz haberde de dikkatinizi çekmiştir. Elimizde bir tam teşhis var. Bir de şüphe evet. edilen vakalar var. Bir kişi, grip yaygın malum mevsim gereği, bir kişi domuz gribinden ne zaman şüphelenmeli? Bu şüpheyle ne zaman hastaneye başvurmalı?
Evet. Aslında bunu genel olarak grip olarak da isimlendirebiliriz. Ee, şöyle ki influenza virüsü farklı tipleriyle karşımıza gelebilmekte. Domuz gribi denilen tipi H bir N bir ilk defa iki bin dokuzda bütün dünyada biliyorsunuz pandemi ismiyle bilinen, bütün kıtalarda etkin olan ve milyonlarca insanı etkileyen bir salgın idi. Ama ölüm oranı çok da yüksek değildi hatırlanırsa. Hatta bu muymuş domuz gribi şeklinde daha sonra yorumlar da oldu. Daha sonra H üç N iki klasik eskiden beri görülen tipidir. H bir N bir ilk defa iki bin dokuzda görülmüştü. Ondan sonra kuş gribi formuyla başka şekiller influenza'nın alt tipleri belli ülkelerde, belli coğrafyalarda görüldü ve her senede ülkemizde influenza görülür aslında. Genelde Kasım ayında başlar. Aralık, Ocak, Şubat'a kadar devam eden bir seyri olur. Bu sene hakikaten H bir N birin saptandığını görüyoruz ama biz özel olarak bunu hani domuz gribi gibi adlandırma gereksinimi duymuyoruz. Çünkü bunların hepsinin tiplendirmesini yapmak da kolay değil. Aslında bütün bu grip vakaları şimdi adı çıktığı için herkes belki domuz gribi diyor ama belki de başka bir türü bilmiyoruz. İnfluenza demek önemli. Zaten bunların klinik açıdan, yaklaşım açıdan, tedavi açısından bir farkı da yok tedavi etmekte. Ki H bir N bir diğer türüne göre daha da hafif seyreden bir şeklidir aslında, bunu biliyoruz. Çünkü iki bin dokuz iki bin on e, salgın döneminde İstanbul'da bin e, kişi İstanbul'da hastanelere yatmıştı ve kırk iki ölüm vardı. Bunu biz bizzat kendi yaptığımız Türk Klinik Mikrobiyoloji ve Enfeksiyon Derneği'nin uzmanlarının e, katıldığı çalışma uluslararası yayınlanmış bir e, rakamlardır, bir çalışmadır. Yani bin yatırılan hastanın kırk ikisini kaybetmiştik o dönemde yapılan çalışmamızda. Şimdi vakalara da bakarsak gerçekten ortak özellik şu: belli bir yaşın üzerinde olmaları ve kronik hastalıklarının olmaları.
Genellikle yetmiş seksen yaş civarındaki kişilerin hayatını kaybettiğini son dönemde görüyoruz. Kronik hastalık dediğinizin içinde K O A H gibi ciddi hastalıklar var.
Ee, kronik obstrüktif yani kronik tıkayıcı akciğer hastalığı, buna şeker hastalığını ekleyebiliriz. Kronik kalp hastalığı, kanser hastaları, e, bu gibi hastalarımız belli bir yaşın üzerinde olanlarda daha çok risk altındalar. Aslında bunlar aynı zamanda bugün en çok hasta olduklarından kaybettiğimiz ya da ağır seyreden hastalarımız aynı zamanda grip aşısının da olması gereken kişiler. Hmm. Hep tarif ettim.
Risk grubu diye tabir ediyorsunuz siz onları, değil mi?
Evet, evet. Gördüğünüz gibi bu risk grubu zaten hastalanıyor. Zaten biz neden aşı diye hep söylüyorduk. E, halen de söylüyoruz tabii, onu da mutlaka vurgulamalıyız hmm. izleyicilerimize.
E, bu kişilerin, özellikle bu kişilerin, yani risk altındaki kişilerin hasta olmaması, hasta oldukları durumda gerçekten yoğun bakıma giden ve nihayet belki de kaybedebileceğimiz bir tablo olmasın diye.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan soruları yanıtladı. Başika kampına saldırı özellikle soruldu. Bu bülten içinde de haberi vermiştik. on yedi diye açıklanmıştı öldürülen IŞİD'li sayısı. Cumhurbaşkanı on sekiz diyerek bu sayıyı verdi. Altını çizmiş olalım. Hatırlatalım, konuğumuz var. Enfeksiyon hastalıkları ve halk sağlığı uzmanı Profesör Önder Ergönül'le birlikteyiz. Domuz gribini konuşuyoruz. Hocam sağ olun beklediğiniz için. Cumhurbaşkanı'nı birlikte izlemiş, dinlemiş olduk. Aşı meselesine kadar gelmiştik. Risk gruplarını konuştuk. Ee, bu risk gruplarında ölümcül olabileceğini söyledik. Tam siz aşının önemine dikkat çekiyordunuz. Orada durduk. Ee, hala aşı olunabilir mi?
Tabii.
Ocak ayındayız.
Tabii Ocak ayındayız. Hatta e, bir takım nedenini bilmeden geçirdik, geçirilen, hastalığı geçirdiğini düşünen insanlar da hastalıkları geçtikten sonra aşı olabilirler halen. E, aşılanma süreci Mart-Nisan ayına kadar devam edebilir. E, hatta yılın herhangi bir ayı e, olabilir diye de Dünya Sağlık Örgütü öneriyor ama genelde e, havaların iyileşmesiyle aslında vakalar azalıyor, olgular o zaman da unutuluyor. Yani toplumsal olarak bu şekilde yaklaşıyoruz. Bütün ülkelerde de hemen hemen bu şekilde. Bizim Türkiye'de özellikle aşı olma oranımız çok düşük. Ee, bunun çeşitli nedenleri var aslında. Ee, Amerika'da veya Kuzey Avrupa ülkelerinde bu oran çok daha yüksek. Yani hatta biz bazen karşılaştırdığımızda gerçekten hayretler içerisinde kalıyoruz. Yani konunun içinde yıllarca çalışan bir uzman olarak ilginç bir gözlem diye aktarayım. Türkiye'de bu rakam yaklaşık yüzde üç toplum bazında.
Yüzde üç.
yüzde üç aşılanıyor risk grubunda olanlarda. Çünkü yapılan bir takım tartışmalar işte medyada, başka yerlerde filan bu böyle bir aşıya karşı insanlarda bir şey oluşturdu
Komplo teorilerinin de millet olarak severiz. Aman ilaç endüstrisinin bir oyunu bu vesaire gibi tartışmalar yürüyor.
gibi. Hatta öyle bir noktaya gelindi ki sanki bizler sırf bu iş için uğraşan, hani bu işin uzmanları sanki oturup biz acaba nasıl bir kötülük yapsak da böyle bir aşı üretsek gibi e, algılanır hale geldi neredeyse. Bunun üzerinde çok çalışmak lazım. Belki sosyologlar vesaire çok çalışırlar. E, oysa e, Amerika Birleşik Devletleri olsun veya Kuzey Avrupa ülkeleri olsun bu rakam yüzde altmış yetmiş özellikle risk gruplarında. Yani e, altmış beş yaşını aşan kronik hastalığı olan insanların yüzde yetmişi aşılanırken örneğin A B D'de, Türkiye'de bu rakam yüzde üç. E, aynı şey sağlık çalışanlar için de geçerli. Bu tabii ciddi iş güç kaybına neden olabiliyor veya dediğimiz gibi yoğun bakım ve nihayet ölümlerle sonuçlanıyor. Ölün, ölen insanların rakamsal olarak bakarsak, istatistiksel olarak bakarsak bunlar çok şaşırtıcı yüksek rakamlar değil aslında şu anda bakıldığında gerçekten, ama neden olsun tabii ki hiçbir vatandaşımızın, hiçbir yurttaşımızın ölmesini istemeyiz. Onun için de aşılanmak hmm. gerekiyor.
Ee, az önce verdiğimiz haberde, e, sizle konuşmaya başlamadan önce verdiğimiz haberde bir kelime çok dikkat çekici. Karantinaya alındı ifadesini kullanmıştık.
Evet.
Domuz gribi vakalarında karantina uygulaması doğru mu değil mi? Eğer doğru diyecekseniz doğru uygulanıyor mu?
Evet. Burada karantinanın tabii tarihsel korkutucu bir sözcük belki. İzolasyon diyoruz biz buna, hani daha uygun tecrit gibi, ama bu tecrit şöyle bir tecrit.
Eski dille tecrit, tecrit etmek. Evet.
Şimdi grip olmuş bir kimse Yaklaşık bir metre yakınında bulunan insanlara ağzından, burnundan farkında olarak ya da olmayarak çıkan bir takım damlacıklar sonucunda enfeksiyonu bulaştırabilir. Dolayısıyla aktif grip olan, hasta olan kimse yakınlarına, çevresine, ona bakım veren insanlara bu hastalığı bulaştırabileceği için o kişinin bir nevi izole edilmesi, yani bir metre etrafında çok insan yaklaşmaması, ancak bakım verenlerin maskeyle yaklaşması gibi bir yaklaşım vardır. İzolasyon bu ya da karantina sözcüğü budur. Bundan ibaret.
Hastanede uygulanan da bu mudur?
Tabii yani mümkünse imkanı olan hastanelere tek kişilik odaya alınır kişi ve yakınlarına böyle çok refakatçi alınmaz, kabul edilmez. Ee, sağlık çalışanları girerken maske kullanırlar, eldiven takarlar, efendim önlük giyerler. Damlacık izolasyonu dediğimiz bir e, yaklaşımdır enfeksiyon kontrolünde.
Ama e, endişeye yahut biraz daha büyütelim e, korkuya mahal verecek bir durum yok anlaşıldığı kadarıyla, değil mi?
Yok, tabii ki. Tabii ki zaten şunu öğrenmemiz lazım. Birçok enfeksiyon hastalığı, bunların çoğu acil durumlardır ama paniğe kapılmaksızın, çok büyük bir panik yaratmaksızın ama tedbirli olarak yaklaşmak lazım. Yani bunun belli bir bilimi var. O bilimsel çerçevede ona hakim olursak ve bilimsel e, kıstaslara uygun hareket edersek, her şeyde olduğu gibi belki, o zaman e, hakikaten bunu çok rahatlıkla kontrol altına alabiliriz.
H bir N bir risk grubunda olmayan kişileri öldürebilir mi? Gençleri örneğin.
Gençlerde, geçmişte H bir N birin gençlerde de öldürücü olabildiği söylendi gerçekten. Oldu. Bizim kendi izlediğimiz vakalarımızda, yani iki bin dokuz iki bin on arasında e, nüfus e, yaş ortalaması olarak bakarsak gençler yoktu açıkçası. Hatta bir ilginç bilgi, o dönemde yapılan çalışmalarda gebelerde ve obezitesi olan kimselerde, obezlerde de öldürücü olabildiği vurgulanmıştı. Biz de buna rastlamadık kendi değerlendirmelerimizde. Gebelerin tabii biraz daha dikkat olması, dikkatli olması gerekiyor, doğru, ama çok aşırı yüksek rakamlarda gebeleri etkilediği de söylenemez. Ee, obezitesi olan kimselerde başka hastalıklar olduğu için aynı zamanda sorunlu olabiliyor. Başka kronik hastalıkları da hipertansiyon, şeker hastalığı gibi taşıdıkları için risk olabiliyor. Gençler yine de avantajlılar, H bir N bir dahil olmak üzere.
Tarihe bir baktığımızda çok daha ölümcül grip türleri vardı. Örneğin İspanyol gribi tarihe geçmiştir, değil mi?
Tabii çok eskiden, bin dokuz yüz on sekiz.
Pek çok kişinin, yirmi milyon yanılmıyorsam otuz milyon kişinin ölümüne yol açmıştır.
Tabii otuz milyon, otuz milyon tabii.
Her yıl bu virüs mutasyona, değişime mi uğruyor?
Evet, her sene değişir. Çok değişik türleri vardır. Çok kalanlar da vardır. Mesela H bir N bir şu an iki bin dokuzdan kaldı bize. Her sene Dünya Sağlık Örgütü yılın en yaygın olan üç ya da dört suşunu, alt tipini alıp bundan aşı üretir zaten. En çok probleme yol açmış, en çok etkisi, etki faktörü en geniş olan virüslerden aşı üretilir. O nedenle de bunlar her sene değişebilir ama bazıları da aynen devam edebilir bir süre olduğu kadar. Ama en yaygın olduğu önemli bizim için.
Anlaşıldığı kadarıyla bu durumda ben aşıyı oldum, bundan sonra rahatım dememek lazım.
E, tabii zaten evet, her sene olmak zorunda.
Bunu yenilemek lazım.
Belki bunun mantığı ters geliyor insanlarımıza. Yani her sene bu aşıyı herkesin olması gerekiyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün önerisi budur. Amerikan Sağlık Bakanlığı da dahil olmak üzere. Yani herkesin yediden yetmişe e, yeni çıkacak olan mahsul aşıyı diyelim ki Eylül ayında çıkar bu yaklaşık, e, mutlaka yaptırması, hele hele kronik hastalığı olanların, belli yaş üstünde olanların mutlaka yaptırması kaçınılmaz gerekli.
Gelelim tedavi konusunda. iki bin dokuz yılında bu hastalıkla ilk kez karşılaştığımızda antiviral ilaçlar neredeyse kara borsaya düşmüştü.
Evet.
Ee, nasıl tedavi ediliyor H bir N bir'in yol açtığı domuz gribi?
Evet, öncelikle şunu söyleyeyim. Antibiyotikle tedavi edilmez.
Antibiyotiği unutacağız.
Unutacağız.
Tamam.
Bunun yanı sıra doğrudan virüse karşı üretilmiş ilaçlar vardır. Piyasada bulunan iki tür ilaç vardır. Bunlardan yine bizim sistemik yolla kullandığımız, özellikle sistemik derken ağızdan yutarak kullandığımız tablet formu, çocuklardaki süspansiyon formu önerilen oseltamivir bilimsel ismiyle olan bir ilaç ve bunun işte piyasa formları var. üç adet farklı piyasada formu var, farklı ülkelerin ürettiği şekilde. Bu ilaçlardan gerçekten hekim şüphelendiğinde e, laboratuvar testi yaparak bir adım daha şüphelenebilir. Bir adım daha öte gidip e, burundan alınan e, salgıda virüsün e, D N A, R N A'sını gösterebilir. R N A'da gösterdikten sonra kişinin durumu da hakikaten e, orta ya da ciddi olabilecekse o ilacı başlamak gerekir. Yani e, eğer kişi kronik hastalıkları varsa, belli bir yaşın üstündeyse en ufak bir şüphe halinde de başlanabilir. Bu tamamen hekimin, hekim arkadaşlarımızın inisiyatifi dahilinde verilmesi gereken klinik bir karardır. Ee, bazen bunu gösteremeyebilirsiniz. Mesela bu testi P C R denilen, yani virüsün R N A'sına baktığımız testi Türkiye'nin her yerinde anında yapamayabiliriz. Yoksa iki üç saatlik bir testtir bu sonucu. Büyük hastanelerde, büyük merkezlerde yapılabilir ama kişi şüpheleniyorsa hekim yine o testi yapamıyorsa varsayarak yine böyle bir e, tahmini bir yaklaşımla tedavisine başlayabilir.
Bu, bu hekimin vereceği bir karardır e, kelimelerinin altını kalın kalın çizmek gerekiyor.
Evet.
Neyse ki artık eczaneye gidip kendi başımıza antibiyotik alamıyoruz.
Evet.
Peki bu antiviral ilaçlara ulaşma konusunda da böyle bir karar var mı?
E, tabii yine aynı kategoride. Yani kabaca bunları antimikrobiyal diyelim. Hani birisi virüs, birisi bakteri, işte bir de mantarlar var.
Artık bana şu ilacı ver diyemiyoruz eczacıya neyse ki.
Evet. E, neyse ki tabii, tabii.
Bunun önüne geçildi.
Yoksa biliyorsunuz aslında piyasada bulunmamasının temel nedenlerinden birisi de vatandaşlarımızın bunu depolamasıydı. Yani buradaki direnç gelişimi antibiyotiklerden biraz daha farklı. Antibiyotik bir de direnç gelişiyor tabii. Ama burada da depolama e, sorunu var. Çünkü insanımız diyor ki ya ben grip olmasam da şu anda beş on kutu alayım bir yerde kalsın. Yarın bir gün lazım olur mantığıyla bir depolanma ve o zaman piyasada bulunmaması sorunu yaşanmıştı.
Korunma yöntemlerini de biraz konuşalım. Aşıyı konuştuk ama aşı dışında bireyin bu hastalıktan korunmasının yol ve yöntemleri nelerdir?
Evet, aslında klasik olarak solunum yoluyla geçen bütün hastalıklar için geçerli e, bulaş e, engellenmesinde. Örneğin el yıkama halen yine çok önemli bir şey. El yıkama derken bunu epey son yıllarda aslında tartıştık kamuoyunda. E, diyelim toplu taşım kullanırken veya e, alışveriş merkezlerinde, yani topluluk halinde bulunan yerlerde farkında olarak olmayarak elimiz daha önce bir başka hasta kişinin vücut işte çıkartılarının olduğu bir yere değebiliyor farkında olmadan. Sonra biz elimizi farkında olmadan ağzımıza götürebiliyoruz, burnumuza götürebiliyoruz. Bunlar doğal, insani haller.
E, bu çerçevede de virüsü bulaştırmış oluyoruz. Ondan sonra bana nasıl bulaştı acaba diye düşünüyoruz. Aslında farkında olmadan günlük yaşam içerisindeki e, hareketlerimizden, yaşam tarzımızdan bulaşıyor tabii. Başka bir bulaşacak yeri yok. E, solunum yoluyla gelecek yani bir e, böyle bir virüs. Dolayısıyla demek ki bu zinciri kırmak için en önemli şeylerden birisi her fırsatta elimizi yıkamak. Eve geldiğimizde, işe geldiğimizde, işte aklımıza geldiğinde veya alışveriş merkezi e, lavaboya gittiğimizde mutlaka el yıkanması oldukça önemli. Sonra ikinci olarak hasta olan kişilerin e, kendisine dikkat etmesi, çevreye, ev halkına veya iş yerindeki arkadaşlarına yayılmaması için azami özeni göstermesi. Bu da çok önemli. E, tabii o kişilerin evine gidip dinlenmesi de kendi tedavisi açısından da önemli olacaktır. Mümkünse maske kullanmaları önemli ve gerekli olmadıkça salgın dönemlerinde özellikle toplu olunan yerlerde uzak kalınması, yani gidilmemesi önerilecek bir şey. Hmm. Ama havaların ısınmasıyla muhtemelen önümüzdeki günlerde umuyoruz. E, o zaman e, toplu bulunan yerler ihtimali azalacaktır. İnsanlar daha çok dışarıda vakit geçirdiğinde o zaman riskimiz ve sayılarımız daha da düşecektir.
El temizliğinin önemine dikkat çektiniz. Tartışmalı bir alan var burada. Örneğin antibakteriyel ürünleri tavsiye ediyor musunuz?
Hayır, e, net olarak yani illaki kullanılsın demiyoruz antibakteriyel ürünler. Hatta antibakteriyel ürünlerin, sabunların bir takım dezavantajlar gösterdiğini, getirdiğini yayın bozdu.
Doğal florayı etkilediği vesaire söyleniyordu.
Tabii o tür yayınlar da var. Bazı yerlerde de aslında tam tersine kesinlikle kullanılmamalı diye bazı ülkelerin kesin yaklaşımları vardır. Sabun zaten kendi başına yıkandığında bir dezenfektan etkisi, deterjan etkisinden dolayı virüsleri, bakterileri öldürecektir. Yani bunun bir de üstüne antibakteriyel diye başka bir şey yapmak çok gerekli gözükmüyor.
Eczanelerde satılan basit maskelerin hastalığı yaymamak yahut çevrede bir hasta varsa hastalığı kapmamak açısından yararı var mı?
Tabii ki yani bu riskinizin derecesine göre değişir. Mesela diyelim ki e, bağışıklık sistemi zayıf olan bir kimse e, bir uçak yolculuğu yapacak. Uçak yolculuğunda yanınızdaki, önünüzdeki, çevrenizdeki insanların hasta olup olmadığını anlamak çok kolay değil. O kişinin maske takması mesela mantıklıdır. Çünkü e, karşılaşma, maruz kalma ihtimali de çok yüksektir o kişinin. Ama sokakta, yolda gezerken maske takmak da çok pratik olmaz tabii ki.
Peki. Hocam Sayın Ergönül, teşekkür ederiz tekrar yayına katkı
Ben teşekkür ederim.